Evet arkadaşlar, ben harf çalışmamı bitirdim ama çekmeyi unuttum açıkçası. Ee, o yüzden harf çalışmamı bitirdim. Bir dakikalık çalışmaları da bitirdim. Ee, şimdi bu tabii bu süreçte birazcık daha e, zorlandığım şeylerden bir tanesi hava durumu, güneşli. Ee, bir insanın çalışası falan gelmiyor ama ben zorluyorum tabii ki. Ee, burada önemli olan şey şu: ben harf çalışmasını bitirdikten sonra parmaklarım şişti bayağı bir, hani şey olarak da birazcık hani zorladığım zamanlarda bilek ağrısı ve parmak şişmesi, el şişmesi oluyor bende. Ama sirkeli su ve tuzlu su iyi geldi açıkçası, onlara koydum. Ee, siz de denerseniz tabii iyi olur, belki size de iyi gelir. Yani bana iyi geldi açıkçası. Ee, ama onun dışında ben yazma olarak daha iyi ilerlediğimi düşünüyorum açıkçası. Yani eskiden yanlışım çok fazla oluyordu. Şu an az oluyor. Yanlış yazmamaya gayret gösteriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki yüzde kırktan yüzde yirmi beşe indi yanlış sayısı. Ee, bu da tabii ki bayağı bir etkiliyor. Ee, o yüzden ben yanlış yazmamaya özen gösteriyorum. Siz de bu konuya dikkat ederseniz sizin açınızdan daha iyi olur tabii ki. Söyleyeceklerim bu kadar.